Merhaba sevgili takipçilerim. Bu videoda size bir formül önerisinde bulunacağım. Öncesinde bazı bilgiler verelim. Konumuz su dalgalarında girişim. Sizin soruları çözerken işinizi kolaylaştıracağını düşündüğüm bir formül eldesi yapacağız. Bir öneride bulunacağım. Formül boyutunda bir öneri olacak bu ama işinizi çok kolaylaştıracak. Önce bir tanıtım yapalım. Su dalgalarında girişimde iki farklı girişim çizgisi özelliği var biliyorsunuz. Bir tanesi dalga katarı çizgisi, bir tanesi de düğüm çizgisi. İşte kaynakları birleştiren çizgi olarak şunu çekersek bakınız K1, K2 kaynaklarının ortasından geçen merkez doğrusuna sıfırıncı dalga katarı ismini veriyoruz. Şimdi burada özelliğini bildiğimiz bir girişim deseni çizgisi olsun. Bu girişim deseni içerisindeki bu çizginin varsayalım ki dalga katarı olduğunu, yani n'inci dalga katarı olduğu bilgisini aldık. Şimdi bu n'inci dalga katarı çizgisinin bu sıfırıncı dalga katarına olan şu uzaklığını, bakınız burası önemli, kolayca n'inci dalga katarı için yol farkı bölü 2 işlemiyle bulabilirsiniz. Biraz daha açalım. N'inci dalga katarı için yol farkının n lambda olduğunu biliyoruz. Bakınız işlem n lambda bölü 2 ile kolaylıkla yapılabilir. Bu tarafta da bir girişim çizgisi olduğunu düşünelim. N'inci düğüm çizgisi olduğunu düşünelim. Farklı türde bir çizgi. Düğüm çizgisi yazıyorum bakın. Bu bilgiyi daha sonra açacağım iki tane örnekte açıklayacağım. Buna x1 dersek bakınız şu uzaklığa da x2 diyelim. X2 yine yol farkı düğüm çizgileri için n'inci düğüm çizgisi için yol farkı bölü 2 işleminden yapabiliyorsunuz. Bakınız n'inci düğüm çizgisi için yol farkı n-1 bölü 2 lambdaydı. Bunu bölü 2 işlemiyle beraber n-1 bölü 2 lambda bölü 2 işlemini indirgeyebilirsiniz. Böylece merkez çizgiye olan uzaklıklar, bakınız dalga katarları için n lambda bölü 2, n'inci dalga katarı için söylüyorum. Yine n'inci düğüm çizgisi için merkez çizgiye 0. dalga katarına olan uzaklık kaynakları birleştiren çizgi üzerinde n-1 bölü 2 lambda bölü 2 işlemiyle kolayca yapabilirsiniz. Önerim bu. Şimdi dokümanımıza geçelim. Buradaki soru üzerinde bilgimizi kullanalım.
Şimdi birinci soru, şöyle biraz geniş alalım işlemlerimiz için. Bakalım neler söylüyor. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde aynı fazla çalışan özdeş K1, K2 dalga kaynakları girişim deseni oluşturmaktadır. Girişim deseninde bakınız 3. dalga katarını ve 5. düğüm çizgisini görüyoruz. Merkez doğrusunu görüyoruz. Desende 5. düğüm çizgisinin 3. dalga katarına olan uzaklığı bakınız 15 cm olarak gösterilmiş. Biz formül eldesinde x1 ve x2 benzeşimi yapmıştık. Yine burada aynısını yapalım isterseniz. X1 ve x2'yi lambda cinsinden bulup topladığımızda 15'e eşitlersek dalga boyuna ulaşırız diye öneride bulunuyorum. Peki x1 için şimdi işlemimizi burada bu boşlukta yapalım. Üçüncü dalga katarı demiş. N'inci dalga bakın yol farkı neydi? Yol farkı bölü 2 işlemi yapıyorduk. N'inci dalga katarı için yol farkı n lambda bölü 2 işlemi yapabilirsiniz. İşlemi devam ettiriyorum bakın. Üçüncü dalga katarı için 3 lambda bölü 2 x1 uzaklığıdır diyebilirsiniz. Şimdi gelelim x2 uzaklığına. X2 uzaklığı yine kendisi için yol farkı bölü 2 işleminden 5. düğüm çizgisi için bakınız n eksi 1 bölü 2 lambda yol farkıydı. Bölü 2 diyorum. X2 için 5. düğüm çizgisi dikkat 5 eksi 1 bölü 2 lambda bölü 2 işlemi. Bir düzenleyelim isterseniz. 5 eksi 1 bölü 2 4,5 yapar. 4,5 lambda bölü 2. Yine isterseniz düzenleyelim. 9 lambda bölü 4'e geldi. Bakınız şimdi x1 ve x2 değerleri belliyse x1 ve x2'nin bakınız toplamını 15 cm olarak vermiş. X1 için 3 lambda bölü 2, x2 için 9 lambda bölü 4 değerlerini yazıyorum. Devam edelim işlemimizi. 2 ile genişletelim isterseniz. 6, 9, 15 lambda bölü 4'ü görüyorum. 2 kere 3, 6, 9'a topladık. 15. 15 lambda bölü 4'ün 15 santimetre olduğunu, buradan yola çıkarak lambdanın da 4 santimetre olduğunu saptıyorum. Bakınız. Evet, diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda da aynı bilgilerimizi kullanmaya çalışalım şimdi. Yine şöyle geniş açalım biraz. Şimdi bakınız.
Soruyu aynı fazdaki özdeş S1, S2 dalga kaynaklarının oluşturduğu girişim deseninin bazı girişim çizgileri şekilde verilmiş. Buna göre şekildeki x1, x2 uzunluklarının oranı nedir demiş. Şimdi bakınız 3. dalga katarının merkeze uzaklığıyla birinci dalga katarının merkeze uzaklığı arasındaki fark x2'dir. O halde x2'yi verilenler cinsinden yani yol farkı bölü 2 mantığı üzerinden yapalım. Üçüncü dalga katarı için yol farkı 3 lambdadır. Bölü 2 yapıyorum. Eksi, şimdi birinci dalga katarı için yol farkı 1 lambdadır. Bölü 2 yapıyorum. Bakınız. Buradan bir düzenleyelim isterseniz. 3 lambda bölü 2'den lambda bölü 2'nin çıkması 2 lambda bölü 2'den lambda değerini bize getirdi. Evet, x2 1 lambdalık bir değermiş. Şimdi geçelim diğer uzunluklara. Şimdi şuraya kadar olan mesafeyi bir yazalım. Dördüncü düğüm demiş. Yol farkı bölü 2'den dördüncü düğüm için 4 eksi 1 bölü 2 lambda bölü 2 değerini yazdım. Bakın ikinci dalga katarının merkeze uzaklığını da yol farkı üzerinden yazalım. İkinci dalga için yol farkı 1, 3,5'tan 2, 1,5 yaptı. 1,5 lambda bölü 2. İsterseniz bunu 3 lambda bölü 4 yapabilirsiniz. Bakınız x1 ve x2 belli. Böylece x1 için 3 lambda bölü 4, x2 için lambda işlemi size 3 bölü 4 sonucuna ulaştırır. Evet, böyle bir formül eldesi işinizi kolaylaştırır düşüncesiyle paylaşmak istedim. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.